Cenk evlerinin arka bahçesinde uçurtma uçuruyordu. Yükseklere çık uçurtmam, bulutlara dokun. Birden rüzgar durur. Uçurtma yere düşer. Cenk şaşkınlıkla etrafa bakar. Rüzgar nereye gitti acaba? Bir ağaç yaprağı hafifçe kıpırdar. Cenk eğilir. Yaprağın altından minik bir rüzgar perisi çıkar. Çok yoruldum. Kimse bana teşekkür etmiyor. Biraz dinlenmek istedim, der. Cenk gülümseyerek eğilir. Sen olmasan uçurtmam bile uçmazdı. Teşekkür ederim rüzgar perisi. Peri sevinçle dönerek uçmaya başlar. Rüzgar geri gelir, uçurtma yeniden havalanır. Cenk uçurtmayı gökyüzünde dans ettirirken kameraya döner. Bazen bir teşekkür dünyayı hareket ettirir, der.